Efendim merhabalar. Türkiye'nin önünde bulunan en önemli soru ne diye soracak olursanız ben şöyle derdim. AKP nasıl veda edecek? Bu o kadar çok şeyi belirleyecek ki ondan sonra kurulacak olan rejim nasıl olacak? Yeni kurulan rejim eski AKP'li suça bulaşmış aktörlere nasıl muamele edecek ve yeni Türkiye hangi zemin üstüne inşa edilecek gibi onlarca soru bu soruya dayalı. Erdoğan nasıl veda edecek? Muhtemelen Erdoğan'ın bir veda planı var ve muhtemelen Erdoğan kendine göre bir hesap yaptı. Biz bunları bilemiyoruz. Ama kafamızda çok fazla soru var. Bu soru sadece sizin kafanızda yok. Dünyadaki tüm Türkiye uzmanlarının kafasında aynı soru var. Bakın uzman diyorum. Yani gece gündüz Türkiye siyasetini çalışan Türk veya yabancı tüm Türkiye uzmanları artık şunu tartışıyor, şunu konuşuyor. Erdoğan nasıl veda edecek? Bu ne demek? 1. Seçimler vuku bulacak mı? 2. Erdoğan seçim yapacak ama sonuçlarını kabullenecek mi? 3. Erdoğan meşru bir seçim yapacak mı? 4. Erdoğan seçim sonuçlarını şayet kabul etmezse bunu hangi yöntemle yapacak? Gibi onlarca soru var. Tüm bu sorular karşısında muhtemelen Erdoğan'ın gerçekleştirdiği birkaç tane farklı da yol haritası var. Bugün Kılıçdaroğlu kendi tarihinin, hayır daha fazla, AKP döneminin en sert muhalif çıkışını yaptı. Grup toplantısını bitirdikten sonra sanki satır arası bir dipnot söylermiş gibi Erdoğan ve ailesinin yurt dışına para kaçırdığını, bu kaçırdığı paralarla kendilerine oturma izni almaya çalıştıklarını, ellerinde belgeler olduğunu, Türkiye saatiyle akşam 22'de tüm bu belgeleri açıklayacağını ve 100-200 kişilik bir kadroyla ülkeyi terk etme planları yaptıklarını açıkladı. Bu tam anlamıyla sansasyonel, çok sert, üst perdeden bir hamle. 1. Bu hamle ne anlama geliyor? 2. Kılıçdaroğlu bu hamleyi niçin seçildikten sonra değil de seçilmeden önce yapmak zorunda kaldı? Şartlar nereye doğru gidiyor ve Kılıçdaroğlu bu hamlesiyle nelerin önünü almaya başladı? Ve bu hamle aslında bugün değil de nerede başlamıştı? Yakalayabildiğim tüm ayrıntıları sizler için özetliyorum.
Kılıçdaroğlu grup toplantısında kaçmaya hazırlanıyorlar. Hazırlıkları hızlandırdılar. Vakıf süsü verdikleri hesaplarla ya da yapılarla yurt dışına para, yüklü miktarda para aktarmaya başladılar. Bu devasa paralarla, yurt dışına çıkarttıkları bu devasa paralarla yakın aile efratlarına oturma ve çalışma izni almaya çalışıyorlar hamlesini yaptı. Bu emin olun baş döndürücü bir hamle. Ama bu hamlenin etkilerinden önce tartışmamız gereken çok fazla şey var. Bu bir deprem etkisi. Bu deprem etkisi şüphesiz tüm bürokraside kendini gösterecek. Az veya çok suça bulaşmış tüm bürokratlar bundan sonra uyuyamayacaklar. Onları savunan yargıçlar, onları aklayan hakimler bundan sonra uyuyamayacaklar ve bu kaçış planı içinde kendilerine yer olmadığı için, toplu halde bir kurtulma planı olmadığı için kendilerini ayazda hissedecekler ama Erdoğan da tüm planlarını değiştirmek zorunda kalacak. Kaçışın kendini kurtaramayacağını görecek. Kaçışın sadece kendini kurtaracaksa kaçmasının da çok fazla mümkün olamayacağını görecek ve bundan sonra devlet kurumlarında, bürokraside ve yargıda, hatta YSK'da çok farklı tavırlar görmeye başlayacağız. Bir kere şunu zikrediyor. Diyor ki 100-200 kişilik için bu plan. Yani benim aklıma onun için kapak resmine de onu koydum. Afganistan'da ABD ordusuyla işbirliği yapan Afganların kaçırılış senaryosu geldi. Onlar uçakta kendilerine yer buldular ama Amerika'ya çalışan üst düzey işbirlikçi olmayanlar uçak tekerlerine tutarak ülkeyi terk etmek için hayatlarını riske atarak, hatta ölerek ülkelerini terk etme hesapları yaptılar. Burada Kılıçdaroğlu'nun yaptığı hamle şu: bürokratlara diyor ki ya şahsi kaçış planını hazırlayacaksınız ya da elinizdeki suça batmış tüm dosyaları tıpış tıpış muhalefetle paylaşıp işbirliği yapıp itirafçı olup bu yapıyla birlikte çalışmak istemediğinizi, pişman olduğunuzu, yola bu şekilde devam edemeyeceğinizi deklare edeceksiniz. Yargının an itibariyle AKP'nin elinde olmuş ya da oluyor oluşu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Onlar da titreyecekler, onlar da korkacaklar. Zira hep söylediğim ve altını çizdiğim gibi Türkiye'de sadece yargı mensupları durması gereken yerde durmuş olsaydı, sadece adalet mekanizması işlemiş olsaydı ülke bu iflası yaşamayacaktı. Türkiye'de yaşanan bu korkunç iflasın bir numaralı aktörleri saraydaysa 1.1 numaralı aktörleri yargı dünyasındalar.
Adalet saraylarındalar. Onlar ülkede despot bir rejim kurulabilmesi için saraya adeta Perinçek'in dediği gibi köpeklik yaparak, siyasetin köpeği olarak bu çöküşün lokomotifi oldular. Bu çöküşün makinisti saraydaki aktörlerse Türkiye çöküşünün lokomotifi de yargı mensuplarıydı. Bundan sonra bürokratlara düşen işbirlikçi olup daha fazla itirafta bulunup muhalefetle dosyaları paylaşıp kısmen paçalarını kurtarıp aflarını dilemek. Önümüzdeki en önemli sorulardan bir başkası da şuydu. Muhalefet iktidara geldi. AKP ile pazarlık yapacak mı? Ne pazarlığı? İşte kısmen şunları affedelim ya da hesaplaşma olacak mı? Ne zeminde bir hesaplaşma olacak? Normalde muhalefet bunları seçim sonrası yapmayı planlıyordu. Niye? Seçimi zaten kazanıyoruz. Seçim zaten çantada keklik. Şimdi toz kaldırıp ortalığı bulandırıp AKP'nin eline koz vermeyelim. Bu ne demek biliyor musunuz? AKP bundan sonra her şeyi deneyebilir. Çakma bir darbe yapabilir, olağanüstü hal ilan edebilir kurtuluş için. Çünkü bürokratlar şuna bastıracaklar. Toplu bir kurtuluş planı istiyoruz. Siz sadece kendinizi kurtararak yırtamazsınız. Biz bu ülkede kalıp otokratik bir rejime, yani otoriter bir rejimden totaliter bir rejime evrilirsek ancak biz burada yaşayabiliriz demeye başlayacaklar. Peki Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesi nerede başlamıştı? Bence Kılıçdaroğlu çok büyük tehditleri gördüğü için seçimin çalınabileceğini, bu bürokratlarla birlikte işbirliği yapan saray aktörlerin her şeyi manipüle edebileceğini gördüğü için bu akşam açıklayacağı verileri ilk adımını Sadat'ın kapısına giderek yaptı. Çok büyük bir planı gördüğünü saraya gösterdi. İlk hamleyi oraya yaptı. Dedi ki ben bazı belgeler açıklayacağım. Siz sokağa çıkarsanız karşınızda halkı göreceksiniz. Siz bu rejimin, bu despot rejimin paramiliter yapılarısınız ve sokağa çıkarsanız karşınızda halkı göreceksiniz dedi ve Erdoğan Sadat'ı sattı. Şimdi bu akşam yapacağı hamle bize şunu gösteriyor. O kadar büyük tehlikeler var ki Kılıçdaroğlu seçim öncesine bu hesaplaşmayı taşımak zorunda kaldı. Bu hamleleri daha öncesine almak zorunda kaldı. Açıkça çaldınız, şimdi paraları kaçırmaya çalışıyorsunuz. Şu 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 suçları işlediniz ifşası Sedat Peker'in yaptığı ifşaattan çok daha güçlü bir deprem etkisi yapacak.
ve ülke siyasetinin yeniden şekillenmesine vuku bulacak, etki edecek bir dönüm noktasıdır. Bu hamleden çıkartılacak sonuçlar neler? 1. Bunlar kaçıyor ve bu planın içinde sen yoksun diyerek bir kere çıtayı çok üste koydu. Yani şunu söyledi Kılıçdaroğlu. Ya normalleşeceksiniz, bu halkı tehdit etmeyeceksiniz, seçimi çalmaya kalkmayacaksınız ya da biz her şeyi göze aldık. Bundan sonra ifşaatlara devam edip sırayı size bile getirebiliriz. Bürokratik yapıyı kastediyorum. İkincisi, muhalefet moral üstünlüğü ele geçirdi. AKP'nin elinde ne var? Güç. Muhalefetin elinde ne var? Ahlaki güç. Yani muhalefet şunu söyleyecek. Bundan sonra sarayı savunacak olan yargıçlar, bürokratlar, biz sokağın kapısını açtık, her şeyi oraya deşifre ediyoruz, her şeyi sokakla paylaşıyoruz. Eğer bu hırsızlığın bir parçası olmaya devam edecekseniz bilin ki biz geri dönmeyeceğiz, buradan geri adım atmayacağız. Bundan sonra Türkiye'de ne olacağına aslında kamu görevlileri ve muhalefet karar verecek. Yani Kılıçdaroğlu ve diğer muhalif partiler çok güçlü ve üst perdeden ifşaata devam ederlerse kamu görevlilerinin hamle yapma şanslarını daha da sıfırlamış, onları bir köşeye sıkıştırmış olacaklar. Yani Sadat'a söylediklerini Kılıçdaroğlu aslında çok net bir şekilde bürokratlara da söylemiş oldu. Kılıçdaroğlu sandık şüphesi arttığı için seçildikten sonra yapması gereken şeyleri öne alarak, kendisini de ortaya koyarak çok büyük bir risk aldı. Normal şartlar altında sadece seçimler vuku bulsa mevcut anketlere göre en ufak bir risk olmadan doğru adayla muhalefet zaten iktidarı devralabiliyordu. Ama seçimlerle iktidarı devralamama endişeleri çok fazla arttığı için Sadat'ın kapısına gidip bu ifşaatları yaptılar. Şimdi hepinizin kafasında şu soru işareti var. 17.25'te de bu ifşaat yapılmıştı. Çok somut delillerle polisler her şeyi delillendirmiş, görüntülemiş, ifşa etmiş ama AKP iktidardan düşmemişti. Evet, çünkü o zaman AKP seçmeni toktu ve maalesef beyaz yakalılar ve muhalefet cephesi yesinler birbirini diyerek AKP'yi nasıl olsa ben sandıkta elerim, şimdi bunları, bu polisleri ben yiyeyim, bunlar devlet içine sızmışlar deyip yanlış bir yerde durarak, o dosyanın arkasında durmayarak büyük bir hata yapmışlardı. Şimdi bu verilerin arkasında duracak kimse yok. Zira AKP tabanı aç ve hırsızlığı tolere etme şansı yok. Halbuki 17.25'te yapılması gereken O dosyaların sonuna kadar üstüne gidip devlet içinde kamu kurumunun nizamına uymadığını düşündüğünüz yapılar varsa onlarla da kuracağınız yargı düzleminde hesaplaşmaktı. Bu yapılmadı. Bundan sonra benzer şeyler olacağını zannetmiyorum. Yani halk sonuna kadar kulağını bu ifşaata kabartacaktır. Zira karnı açken milyar dolarları, milyar euroları yurt dışına çıkartan ekipleri hiç kimse affetmez. Ve son olarak, ey AKP'li bürokrat, gördüğün gibi Avrupa Birliği normlarında, AB ekseninde, evrensel değerler çerçevesinde bir devlet kurmadığın zaman, ele geçirdiğin güçle yaşanabilecek bir ülke, herkesin eşit, müreffeh, refah içinde, şeffaf ve hesap verebilir bir devlette, eşit rekabetçi bir zeminde yaşayabileceği bir devlet inşa etmediğin zaman sistem geliyor, seni de çarklarının içine alıyor ve paramparça ediyor. Tablo çok net. Müslüman demokrat olarak çıktığınız yolculukta İslamcı hırsızlar olarak tarih sahnesine dramatik bir kareyle veda edeceksiniz. Ümit ederim ki bundan sonra planladığınız veda hukuka ve evrensel değerlere uygun olur ki çoluk çocuğunuz rahatlıkla bu ülkede nefes alabilsin. Sizden sonrakiler dışarı çıkıp kafasını çıkartıp hak talebinde bulunabilsin. Kılıçdaroğlu'nun ifşaatı Türk siyasi sistemindeki dönüm noktalarından bir tanesidir. Ne kadar etki edip etmeyeceğini, neler ifşa edeceğini hep birlikte takip edeceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.